Peki alerji olabiliyor mu? Bünye kabul etmeyebiliyor mu böyle bir durum?
Silikonun yapısı kimyasal olarak e, kimyasal periyodik cetvelde de karbon yapısıyla aynı özelliği taşır. Yani silikonun yapısı karbon omurgası, karbohidratlarda olan karbon omurgasıyla aynı özelliği taşır. Aradaki tek fark karbon yerine silisyum olması. Silisyum nedir? Silisyum genelde camın etken maddelerinden biri. Toprakta en çok bulunan etken maddelerden biridir. Tabii ki vücudumuzda da eser oranda bu elementten vardır. Silikon da vardır eser olanda ve doğal olarak silikon bu nedenle vücutta en az reaksiyon gösteren maddelerden biridir. Hiç mi gösterilmiyor? Değil. Nadiren de olsa gösteren, silikona reaksiyon gösteren, alerji yapan bünyeler var. Kitabi olarak bunlarla ilgili bilimsel çalışmalar var. Ancak ben meslek hayatım boyunca silikona alerjisi olan herhangi bir hastayla karşılaşmadım.